Telefon alacaktık, telefon alamıyoruz. Onu alamıyoruz, bunu alamıyoruz. Bitmişiz yani. Gençlik olarak bitmişiz.
Derslere giremiyoruz. Hiç derse giremiyoruz bazen. Ben bu sabah giremedim mesela bir dersime.
Problem çok yaşamıyorum ama hiç hoşuma gitmedi.
Öğretim kısmı zaten yok, eğitim kısmı şu an yapılmaya çalışıyor. Ve olmuyor bence.
Yani benim okulumun verdiği bana online eğitim gerçekten güzeldi ama diğer okulları bilmem.
Evde olunca insan, yani şahsen benim çalışasım gelmiyor. Yatmak varken ders çalışmak <laughs> yani o yüzden.
E sen online eğitim almadın mı?
Aldın mı?
E tamam, gel gel. Şimdi ya online eğitim, bak soru şu bak. Bana bana bak, sen niye sağa sola niye bakıyorsun? <laughs> Gelsin. Bak soru soruyorum bak soruyorum. Online eğitimi on üzerinden değerlendirirsen on kaç verirsin? Soru bu ya, basit. üç, beş, on.
yedi, yedi.
sekiz, yedi, altı.
altı.
Bunlar iyi, iyi puanlar yani. Demek ki verim almışsınız siz online'dan.
Aldık.
Şimdi şöyle, yüz yüze eğitimle kıyaslıyor musun yoksa asla kıyaslanmaz mı diyorsun? Kend...
Yüz yüze eğitimle kıyaslanmaz tabii ki.
Kıyaslanmaz ama verim açısından ben yedi değerinde bir verim aldım diyorsun. Peki böyle devam etse sen razı mısın?
Çok razıyım.
Ben razı değilim şahsen. Çünkü birebir görüşme bence daha iyi bir şey.
Anladım. Yani sen en düşük puanı zaten sen verdin. Peki yüz yüze eğitimin başlayacağı tarih belli mi?
üç hafta sonra, yirmi bir Eylül'den üç hafta sonra diyorlardı. Lise, bir, liseler için. Ama daha belli değil herhalde. Vaka sayılarına göre başlamaz. Başlasın herkes ister tabii. Herkes okulu özledi ama başlamaya büyük ihtimal başlamaz.
Demokrasi bir ülkedeyiz. Demokrasi olduğu için bir şekilde başımızdakiler başa geçti. İyi veya kötü. Yani gençler olarak biraz kötü durumdayız. Okullarımız açılmıyor virüsten dolayı. Okula gidemiyoruz, şey yapamıyoruz. Yani online eğitim yetmiyor şey olarak, altyapı yetmiyor. E B A çökmüş geçenlerde. Ben matematik okuyorum. Yani bitireceğiz, ne olacağız bilmiyoruz. Hani bir gelecek göremiyoruz kendimizde. İşsizlik çok, her yer işsiz. Bakın sorun gençlere. Bu da işsiz, o da işsiz. Ne olacak hiç bilmiyoruz. Kötüye gidiyoruz. Nasıl düzeliriz? Onu yukarıdakiler bilmesi gerekiyor. Ben matematik öğrencisiyim, ben bilemem onu. Siyasette pek bir alakam da yok. Yani onlar kendileri düşünüp taşınıp bu ülkeyi birazcık daha yükseklere yerlere getirmeleri lazım. Öğrencilere, gençlere biraz değer vermeleri lazım. Okulları açıyorlarmış. bin yedi yüz vaka varken neden açıyorsunuz? Bilmiyorum, gençlerimi hani Türkiye'ye bir sloganda bulunmak istiyorum.
Durun bekleyin.
Yok. Tamam. Heyecan yok. Bu slogan patlatacak bizi işte. Öyle öyle bir şey söyleyeceksin ki tam şu.
Çok iyiydi. Geleceğini öldürme Türkiye. Geleceğine sahip çık diyorum. Okulları açmamanız lazım. Birazcık tedbirleri sıkı, sıkılaştırmamız lazım ve düzeltmemiz lazım her şeyi. Her şey iyi olduğunda daha da iyi olacağız. Buna inanıyorum. Hani baştakileri veya sondakileri eleştirmiyorum. Onlarla bir derdim yok. Sadece birazcık daha sıkı tedbir almamız lazım bu pandemi sürecinde, pandemi döneminde. Diğer şeylere de karışmıyorum. E, birazcık dolar arttı gitti. Euro uçtu gitti. Hiçbir şey yapamıyoruz mesela. Telefon alacaktık. Telefon alamıyoruz. Onu alamıyoruz, bunu alamıyoruz. Bitmişiz yani. Gençlik olarak bitmişiz.
Al o zaman.
Bu ne?
Kolonya.
Kolonya. Bakın şu halimize bir bakın. Bunu da paylaşın.
Tamam.
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Tamam. Eyvallah.
Seviyorum sizi.
Sağ ol.
Çocuklar inanın anlamıyor bu uzaktan eğitimden. Ya tamamen kapatın, düzelince açın ya da açın önlem alın. Gidin Allah aşkına şuradaki okula bakın leş. Yani ben bu çocuğu gönderemem ki açılsa bile, kıyamam torunuma. Çocukları da asla okula göndermeyi ben düşünmüyorum, diğer veliler de düşünmesin. Hiçbir şey televizyonda söylendiği gibi değil.
Ee, gündemimizde uzak uzaktan eğitim var. Yüz yüze eğitim daha iyi. Hocaları daha iyi dinleyebiliyoruz. Derslere giremiyoruz. Hiç derse giremiyoruz bazen. Ben bu sabah giremedim mesela bir dersime. Tüm gün giremediğimiz de oluyor. İnternet bağlantısından hocalar bazen e, evin uç taraflarına oturuyor. O, o zaman internet çekmiyor işte.
Hepimizin arzu ettiği şey elbette ki sınıfında öğretmeniyle yüz yüze eğitimini yapabilmesidir. Ne yazık ki o imkan bu Covid olayından dolayı olamıyor. E çocuklar artık telefonla, şununla, bununla e, derslerini yapmaya çalışıyorlar. O da çok fazla yeterli olmuyor bence.
Ben hemen sana bir sorayım. Sen online eğitimde bir problem yaşadın mı?
Problem çok yaşamıyorum ama hiç hoşuma gitmedi.
Ya Zoom ya da E B A herhangi bir şekilde yetmiyor. Ya verim alamıyoruz. Başlamıyor, açılmıyor ya da yüklenmiyor o şekilde. En çok eğitim konusunda muzdaribiz.
Anladım. Şimdi sen uzaktan derslere girdin. on üzerinden bir değerlendirsen, on üzerinden kaç verirsin?
Maksimum beş veririm.
E yine iyi verdin. Ortalama verdin yani maksimum.
Maksimum beş veririm. Ya o da bilemiyorum. Ya üç dört açık fikrim, maksimum beş olur o şekilde. Kıyaslanamaz bir durum çünkü ya sınıf ortamı denen bir şey var ve o online olarak sağlanamıyor. Bu konuda da büyük sıkıntılarımız var. E, Verim alamıyoruz yani yeterince. Eğitim ve öğretim dediğimiz bir şey var. Öğretim kısmı zaten yok, eğitim kısmı şu an yapılmaya çalışıyor. Ve olmuyor bence yeterince.
Birazcık şey yap.
Gel. Online eğitim. Ha. Söyleyeceğim bir şey. Arkadaşlar gündemi soruyoruz. Tabii sizin gündeminiz online eğitim, yüz yüze eğitim.
Yüz yüze özel okulda okuyoruz. Sağ olsun. Onlar da yüz yüze veriyor.
O zaman siz online eğitim almıyorsunuz arkadaşlar.
Sağ olsun, yüz yüze eğitim güzel oluyor. Online eğitim geçen sene aldım.
Şimdi geçen sene aldıysan şöyle bir e, not verebilir misin on üzerinden online eğitimden aldığın verim on üzerinden kaç sence?
Benim online eğitimden aldığım verim hocalarım da sayesinde on üzerinden yedi verebilirim ben. Gerçekten çok güzel eğitim verdiler. Online olarak da. Yani bir sorumuz olunca da hemen yanıtlamaya çalıştılar. Böyle soru bankasından falan bir sorumuz olunca WhatsApp'tan atıyoruz. Saat kaç olursa olsun öğretmenler bize yardım ediyor. Yani benim okulumun verdiği bana online eğitim gerçekten güzel ama diğer okulları bilmem. İnternet üzerinden verilen eğitimle yüz yüze verilen eğitimin arasında dağlar kadar fark var. Yüz yüze eğitim olunca yani insanın hiçbir şeye dikkati dağılmıyor ama online eğitim olunca arkadan başka bir şey yapıyor, internetten başka bir şey araştırıyorlar. Öyle bir şeyler oluyor, öyle bir şeyler karışıyor.
Mikrofonu sıktık, sana da sıktık. Tamam. Şimdi siz öğrencisiniz.
Tabii.
Şimdi sizin e, online eğitimleriniz başladı mı? Şimdi on üzerinden değerlendirsen kaç verirsin?
Evet, başladı. on üzerinden eee dokuz verirdim. Eee, bir bakımdan yetersiz görüyorum çünkü eee, bazen donma gibi olaylar oluyor ama eee, eğitim bakımından iyi çünkü hani daha çok rahat dinleyebiliyoruz ama eee, öğrenciler mikrofonu falan eee, fazla açıyorlar ve fazla ses çıkıyor. Kargaşa çıktığı için de ben pek anlayamıyorum konuları.
Ben onun üzerinden üç veririm. Çünkü bence verimsiz yani. Çünkü daha ben dokuzuncu sınıfa yeni geçtiğim için yani e, coğrafya falan daha şeyden görmem lazım. Aynen, daha yakından görmem lazım. O yüzden bence verimsiz buluyorum. Bir de dediği gibi donma falan olduğu için bence verimsiz.
Yüz yüzeyken hani daha rahat a- kavrayabiliyor insan. Çünkü tahtayı yazarken falan daha rahat görebiliyoruz ve hocaya bir şey sormak istediğimizde daha rahat verimini alabiliyoruz. Bunu düşünüyorum ben.
Yani bu iki eğitim kıyaslanmaz. Yüz yüze eğitim e, başladığı zaman gerçek eğitim başlamış olacak. Online eğitim sadece şu Covid veya pandemi sürecini geçiştirmek için.
Aynen öyle. Ben öyle düşünüyorum yani.
Çünkü evde olunca insan, yani şahsen benim çalışasım gelmiyor. Yatmak varken ders çalışmak <laughs> yani o yüzden.
Evet. Bir de ilgimizi çekecek şeyler oluyor telefondan baktığımızda.
Evet.
Bir mesaj geldiğinde dikkatimiz dağılabiliyor.
Aynen öyle.
Yani böyle düşünüyoruz.
Tamam, çok teşekkür ettik. Gayet güzel oldu. Sağ olun. Başarılar diliyoruz.